Hepimizin yalnızlık dönemleri vardır. Gaybubet, yani Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın bir balığın karnında geçirdiği zaman dilimi yahut da Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın hapishanede geçirdiği zaman dilimi yahut da Hazreti Musa Aleyhisselam'ın 40 günlük Tur Dağı'nda geçirdiği vakte baktığınızda ya da Efendiler Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ın vahiy öncesindeki Hira'da geçirdiği zaman dilimine baktığınızda bütün büyüklerin ve peygamberlerin ve peygamberane yolda olanların yaşadığı bu yalnızlık iklimine biraz adım atmış olacağız hep birlikte. O zaman insanlık tarihinin en kritik anlarından birisini konuşacağız bugün. Hira mağarası. Hira bir mağara değil, Hira bir hazırlık okulu aslında. Hira inziva değil, bir inşa. Kaçmak değil, yeniden doğmak aslında. Yani bu manada Hira bir sessizlik değil, bir medeniyetin doğum sancısı olarak bakın bunu görebilirsiniz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 40 yaşına kadar bekledi. Evet, alemlere rahmet olarak gönderilen zat gençlik yıllarında toplumun içinde değil, arayışın, tefekkürün, yalnızlığın içinde ömrünü geçirmiş olduğu bir manada. Bugün bizim de bir Hira'ya ihtiyacımız var. Bakıyoruz ki bizler kendimiz o yalnızlığı tercih etmeyince Cenab-ı Allah bazı zalimleri veya zulümleri bizlere musallat etmek suretiyle bizi kendi içimizde yalnız bırakarak bir şeylere hazırlıyor aslında. O zaman bütün bu yalnızlığı hazırlık zamanı olarak düşünerek hayatımıza yön vermeye gayret edelim mi hep birlikte? O zaman buna gençlerimizin ihtiyacı var, yalnız kalmaya. Hizmet ehlinin de aslında bir manada ihtiyacı var. Ailelerin, toplumun, kalplerin, bütün insanlığın Hira nefesine ihtiyacı var. Yalnızlıktan kastım bu. Hira nefesi. Yani Hira'nın sessizlikte gelen bir vahiy olduğunu unutmadan şöyle bir hayatımıza nazar edeceğiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a evet Hira'ya çıkmayı çok sevdiğini hepimiz biliyoruz. Gecelerce, bazen günlerce orada kalıyordu. Peki ne yapıyordu orada? Düşünüyordu, tefekkür ediyordu, gözlemliyordu, hayatı anlamaya çalışıyordu Efendiler Efendisi. Toplumun çürümüş ahlakını bir tarafta izliyordu. Cahiliye toplumunu izliyordu. Kendini hazırlıyor ve iç dünyasını güçlendiriyordu. İbn-i Hişam naklediyor. Diyor ki insanlardan uzaklaşmak ona sevimli gelirdi diyor. Neden? Çünkü büyük vazifeler sessizlikten, büyük devrimler de derinlikten, büyük hizmetler yalnızlıkta kalabilme gücünden doğar aslında. Ve o gece geldi. Yani Cebrail aleyhisselam mağaranın içini vahiy ile doldurdu. Nereye bakarsa baksın Cebrail aleyhisselamı görüyordu Allah Resulü aleyhisselatü vesselam. Hazreti Cebrail emretti. İkra, oku.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, yani aslında bu sadece bir kelime değil, bütün bir insanlık için uyanış çağrısı. Hira'dan çıkan o ses bütün kıtaları değiştirdi aslında. Peki okuma bilmeyen bir peygamber neyi okudu acaba? Ya da neyi okuması isteniyordu ki? Henüz bir ayet bile inmemiş. Bir kelime bile inmemiş. Sadece bir emir var. O da oku. Evet, aslında kainat kitabını okuydu. Kur'an'ın okuduğu kainat kitabını okumaktı bir manası. Evet, ya da bundan sonra senin kalbine ayetleri indirecek, vahyi indirecek olan biziz. Kur'an, hani ayetler, vahiy geldiğinde hemen dilini kımıldatma. Çünkü onu senin kalbine biz indireceğiz emri gelmiş oldu. Ve Efendiler Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ın aklına değil, diline değil, vahiy kalbine indi. Ve dünyanın kalbi olan Kabe'de, Hira'da bu gerçekleşmiş oldu. Evet, Hira'nın bize cevabı var. Yalnızlık bir mağlubiyet değildir. O zaman şöyle düşünün, yalnızım diyorsanız. Bir hizmet insanı kimse beni anlamıyor diyor. Bir anne ben kimsesizim diyor. Bir baba yorgunum diyor. Yani bunların hiçbirinin bir mağlubiyet olmadığını düşündüğümüzde, bunun bir Hira'nın çağrısı olduğunu düşündüğümüzde burada bir halvet, bir belki Allah'la baş başa kalma ve kendini hazırlama bir şeylere görünüyor. Evet, yalnızlık bir hazırlık dönemi o zaman, kayıp dönemi değil. Yani şikayet edilecek bir şey de değil. Çünkü Efendimiz 40 yıl hazırlık yaptı. Bir gecede de dünyayı değiştirdi. Bugünün insanı da kitap okuyamazken 40 dakika, 40 dakika tefekkür edemezken 40 saat sosyal medya ile hayatını dolduruyor. Bu manada Hira bize şöyle sesleniyor aslında. Dur, sakin ol, kendini bul, kalbini dinle, Rabbine yönel. Hira'dan çıkan kişi değişmiş olan kişidir. O zaman şöyle düşünelim. Bazen böyle okumaya değil de bitirmeye odaklanıyoruz. Ben genellikle herhalde okumalarımı bu şekilde yapıyorum. Bir kitabı bitirmeye doğru odaklanıyorum. Öyle bir koşturmacanın içinde ki bazen kendi kendimle yarışır hale geliyorum. Diyorum ki dur diyorum, kiminle yarışıyorsun? Sana bunun hesabını soracak hiç kimse yok. Ama hayat o kadar kısa ki bir şeylere yetişmeye çalışıyoruz. Ama dönüp de kendimizi gözden geçirerek o çok okuduğumuz, çok belki dua ettiğimiz ya da çok fazla Kur'an-ı Kerim hatimleri yaptığımız o hakikatlerin, ayetlerin ya da kelimelerin içlerine nüfuz ederek onları hayatımıza geçirebilme gayesi ve hedefinden uzak bir yaşam içinde olabiliyoruz bazen. İşte bu yüzden bazen sessizlik, yalnızlık, kimsesizlik bize kendimizi bulduracak inşallah.
Evet, Hazreti Ebubekir'in Hira'sı vardı. Yani onun Hira'sı yalnız başına Kur'an okumaları. Yani yalnızlık bunu olarak düşünebilirsiniz. Tefekkür geceleri. Kalbi titreyen adam derlerdi ona. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'a. Evet, diyor ki ben diyor ilahi diyor bu cürmümle, bu günahlarımla senin huzurunda sana ellerimi açtım ve sana dua edecek gücü kendimde bulamıyorum diyor Hazreti Ebubekir radıyallahu anh. Hazreti Ömer'in Hira'sına baktığınızda teslim olmadan önce gece yürüyüşleri yapıyor. Haksızlıklarla hesaplaşma çabası içinde, iç dünyasıyla bir mücadele içinde hesaba çekilmeden evvel kendinizi hesaba çekiniz. Evet, yani bu topluluk içinde olmuyor. O yüzden insanın kendisiyle baş başa kalıp kendini gözden geçirmesi gerekiyor. Üstad Hazretlerinin hayatına bakalım hep birlikte. Dağlarda inzivada bulunduğunu biliyorsunuz. Van'da Erek Dağı'nda ya da Van Kalesi'nde. Bazen talebelerine ders veriyor ama Molla Resul onun 4 saat tesbihat yaptığını görüp ayağının iki dizinin üzerinde oturduğundan dolayı yaralar açıldığını gördüğünde diyor ki üstadım herkes Allah'tan korkuyor ama senin ödün patlıyor diyor. Onun verdiği cevapsa şöyle: Molla Resul diyor, hem Allah'tan cennet isteyeyim, cennet dava edeyim, hem de yumuşak döşeklerde yatayım. Böyle bir şey yok diyor. Kaldı ki Van'da Erek Dağı'na çekildikten sonra onu Türkiye'nin en ücra köşesi Isparta Barla'ya götürüyorlar ve orada bir dağın tepesinde çok zaman vaktini geçiriyor. Katran ağacının üzerinde Allahu Teala'ya insan elinin değmediği yerde dua ediyor. Bu da bana çok ilginç geliyor. Neden diyeceksiniz? Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Tur Dağı'ndan bahsetmiştim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Nur Dağı'ndan bahsettik. Ve bakıyorsunuz bir de Çam Dağı var Bediüzzaman Hazretlerinin. Yine asrın büyüğüne baktığımızda, Kestane kampına baktığımızda orası da yüksekçe bir yerde. Belki o doğanın içerisinde Cenab-ı Allah'ı tefekkür edebilecekleri, Allah'la baş başa kalabilecekleri yerlerde bu büyükler hep yalnızlık soluklamışlar. Isparta Çilehanesi, Eskişehir Hapishanesi, Kastamonu'da 8 yıl, Emirdağ yalnızlığına baktığınızda camları kırık yere kaldığı zindanın içerisine lağımı göndererek Üstad Hazretleri'nin donarak ölmesini istiyorlar. Diyor ki benim diyor diri koyup ölü çıkarmak istediler ama Allah müsaade etmedi bunlara diyor. Ve bu manada çok ciddi yalnızlıklar yaşıyor Bediüzzaman Hazretleri. Evet, yalnızlık Allah'a yakınlığın mekanı oluyor. Diyor ki 16. mektupta, dünya bana kapılarını kapattı, ben de Rabbi Rahim'imin kapısını çaldım ve Allah'ın izniyle o kapı bana açıldı diyor. Evet, Acaba bizlerin de Cenab-ı Hakk'ın kapısını çaldığı, dünyanın kapılarının birer birer kapandığı o zaman diliminde o kapıya yönelişimiz nasıl olacak, nasıl olmalı? Evet, sürgünler onu yıkmadı, inşa etti. Hapis onu kırmadı, büyüttü. Yani onun sesini susturmaya çalıştıkça Allah onu bütün dünyaya duyurdu aslında bir yerde. O zaman yalnızlık ona kaybettirmedi, kazandırdı. O zaman Hira böyle bir şey aslında. İnsanı kendinin farkına vardırma sanatı diyebilirsiniz aslında. Evet, bu ruhun yeniden inşa edilebilmesi lazım. Hizmet insanı Hira yıllarını yaşamadan dünyaya açılamayacak demek ki. Demek ki şu içinde bulunduğumuz 8, 9, 10 yıllık zaman diliminde Allah bizleri öyle büyük bir şeye hazırlıyor ki, yani büyük resme baktığınızda çok büyük güzelliklere hazırlanmış oluyorsunuz. Evet, kalbi inşa olmadan sahaya çıkan insan rüzgarda savrulacağı için önce bir içinize dönün, kalbinizi bir olgunlaştırın, dolgunlaştırın, kendinizi hem ilmen hem hikmeten hem de arifane bir şekilde yetiştirin. Ondan sonra Allah'ın izniyle dünyaya açılmak çok daha güzel olacak. Bu noktada baktığınızda bazı yaşanan şeylerin rahmet olduğunu görüyorsunuz. Ve bütün bunların hepsinin hikmet perdelerinin açılacağı ahiret meydanında daha net bir şekilde ortaya çıkacak aslında. O zaman derinlere çekilmeyi bir hazırlık süreci olarak göreceğiz. Ve sessizlik, iç muhasebe, dua, gözyaşı, teheccüd, sohbet, tevbe, tefekkür, bütün bunların hizmet insanının Hira'sı olduğunu unutmadan hayatımıza geçireceğiz. Gelin hep birlikte artık Hira dağları yok diyelim ama belki de bir mekan değil, bir halin adıdır. Hal de geçicidir, makam kalıcıdır bu noktada. Bu yüzden de her sabah 10 dakika bir tefekkür vakti ortaya koyalım. İşte gecenin bir sessiz anında tefekkür edebilirsiniz. Bir cami köşesi, bir belki ne diyelim tek başınıza kaldığınız bir doğada tefekkür edebilirsiniz. Bir orman yürüyüşünde, bir odanın köşesinde bir dua molası verebilirsiniz. Bir kitap sayfasıyla çok bambaşka dünyalara açılabilirsiniz. Bir gözyaşı anı. Evet, Hira kalbin Allah'la buluştuğu yerse ve bu buluşma bazen bir dakikada bile olabilir aslında. Aynı Efendiler Efendisi'nin kendi miracına ulaştığı gibi. Evet, bu yüzden de ruh eğitimimizi hep birlikte tamamlayabilmeyi Allah hepimize nasip etsin inşallah. Hiraları çoğaltsın.